Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta skin değiştirmeyi göstereceğim. Yani tip değiştirme. Ama ilk olarak size bin dosyası olması lazım. Neyse, Minecraft'ı açalım hemen. Craft. Şöyle kalsın. Evet, şimdi ise update dosyasına giriyoruz. Hemen bir tane yüzde işareti yapalım. Update. Neyse. Yani Rimming'e tıklayalım. Minecraft. Bin. Bin'e tıklıyoruz arkadaşlar. Burada Minecraft jar veya Minecraft olması lazım. Bin dosyası olanlar için söylüyorum tabii bunu. Neyse. Sağ tık yapalım. Ve burada birlikte aç yazıyor. Bunu WinRAR Archiver yazalım. Ama ilk önce skinimizi indirelim. Neyse, ben indirmiştim şöyle. Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi burada mob olması lazım. Evet, mob'a girelim. Ama skinimizin adını Cihar yapalım. Evet. Şimdi baktığımızda şöyle bir skini var benim. Evet, şunu siliyoruz. Dosya sağ tık yapıp dosyaları sil. Tamam arkadaşlar, şimdi şunu şöyle atıyoruz. Dosyalara ekle ve değiştir. Şimdi bakalım. Şöyle, tamam. Evet, şimdi Minecraft'a girmemiz gerekiyor. Zaten açtı. Minecraft exe. Yüklenmesini bekleyelim. Arkadaşlar bu dünya biraz saçma oldu ama neyse. En son cehenneme gitmiştim. Arkadaşlar hemen bakalım şöyle. Hatta istiyorsanız. Hayatta kalmaya baktığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi bu olmuş. Çünkü buradan birlikte açtan WinRAR Archiver dosyaları vardır. Yükler. Update'e. İşte. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kapatıyorum.